Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. 2025 Şubat aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, 2025'in Şubat ayı sizin için aşk, ilişkiler, sosyal yaşamla ilgili alanlarda çok önemli etkiler getirebilir. Biraz enerjinizin yükseldiği, hayatın daha keyifli yönlerine de odaklandığınız bir süreçtesiniz. Yaratıcı alanlarınız da daha güçlü çalışıyor. Ayın genelinde Güneş 18'ine kadar Kova burcunda olacak. Merkür de Kova burcunda 14'üne kadar 5. evinizde. Bu sizin için bireysel anlamda daha özgür, daha yaratıcı bir alan. Hem duygusal konuları, romantik konuları, aşk hayatınızı etkiliyor. Bazı yeni gelişmeler olabilir. Bununla birlikte çocuklarınızla ilgili bu ay yine çok öne çıkıyor. Çocuklarla daha fazla bir şeyleri paylaşmanız, biraz daha onların belirleyici olması mümkün. Tabii ki çocuk sahibi olmak istiyorsanız hani bu da tabii hayatınızda biraz öne çıkıyor yine Şubat ayı içerisinde. Kişisel girişimleriniz, yaratıcı çalışmalarınız, sanatsal aktiviteleriniz, hobileriniz, risk aldığınız konular, eğlenceli organizasyonlar, seyahatler, tatiller. Hani bunlar Şubat ayında, özellikle Şubat'ın ilk yarısında, ilk 15 günlük süreci içerisinde sizin için çok daha aktif olabilir, önemli olabilir. Sevgili teraziler, yönetici gezegeniniz Venüs ayın 4'ünden itibaren Koç burcunda olacak. Bu da tabii ki ilişki evinize yerleştiği için yani eşinizle ilgili konular, partner ilişkileri, sosyal yaşam, hani buralarda Venüs enerjisi size daha hoş etkiler getirebilir. Ve Venüs Koç'ta biraz sabırsız olmakla birlikte daha cesur, daha girişken, daha heveslidir. Özellikle karşınızdaki kişilerin, eşinizin, partnerinizin bu tavırları, biraz daha böyle istekleri, arzuları öne çıkabilir bu ay içerisinde. Ve 12 Şubat'ta Aslan Burcu'nun 24 derecesinde Dolunay var. Bu Dolunay size güzel bir açıda ve 11. evinizde. Bu bazı hayallerinize, hedeflerinize size odaklarken bir şeyleri de netleştirebilir. Bir projenin sonuçlanması, maddi manevi başarı elde etmeniz, bir kazanç elde etmeniz, toplumsal alanlarda dikkat çekmeniz mümkün. Çünkü burası toplumsal bir ev, kalabalıklarla ilgili, kariyerle ilgili. Dolayısıyla bu size bir başarı, bir ün getirebilir. Başarıyla bitirdiğiniz bir görevin ardından bir ödül de getirebilir. Arkadaşlıklar ve sosyal ilişkilerde hareketlilik var. Arkadaşlarla organizasyonlar yapabilirsiniz, davetlere katılabilirsiniz. Belki bir arkadaşınızla ilgili hızlı gündemleriniz olacak. Çünkü Uranüs'ün de önemli bir açısı var. Dolayısıyla Boğa burcundan gelen bir Uranüs açısı arkadaşlarla ilişkilerde, arkadaşlık ilişkilerinde bazı hızlı gündemler getirebilir. Aynı zamanda para konularında da bazı hızlı kazançlar, sürpriz durumlar ortaya getirebilir. Ama spekülasyona ve risk almaya da açık olduğunuzu söyleyebilirim. O yüzden biraz şansa da güvendiğiniz bir ay. Evet, şanslısınız genel olarak ama yine de risklere iyi yönetmeniz gerekiyor. Özellikle parasal konularda, yatırım kararlarınızda falan. Bu 12 Şubat ve yakınlarında biraz daha sürprizlere açık olabilirsiniz. Herkes aynı şekilde etkilenmiyor tabii ki. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle sabit burçlarda Aslan, Kova, Boğa ya da Akrep 24 derece ve yakınlarında gezegenleriniz var mı? Eğer varsa sizin için daha etkili olabilir bu dönem.
Ve Mars retrosu devam edecek ayın 24'üne kadar Yengeç burcunda. Tabii ki şimdi öncü bir burçta size de açı yapıyor şu anda Yengeç'te. Biraz zorluyor. Nerede zorluyor? Zaman zaman biraz hani motivasyon düşüklüğü yaratıyor. Kariyer işlerinizde evet hedefleriniz var ama sanki böyle tam bunları hayata geçiremiyorsunuz. Biraz böyle yavaş ilerliyorsunuz. Üstlerle ilişkiler, bazen aile içerisindeki sorumluluklar, ailevi ilişkilerde zaman zaman yıpratıcı olabilir bu Mars gerilemesi. 24'ünden itibaren ileri dönecek ama hemen Yengeç'ten çıkmıyor. 11 Nisan'a kadar da Yengeç burcunda. Yani bu alandaki mücadele biraz devam edecek aslında. Belki de Ocak ayı içerisinde yapmaya çalıştığınız, planladığınız konuları Şubat sonundan itibaren daha rahat ele alabileceksiniz, daha aktif olabileceksiniz. Yani sizin için kariyer, toplumdaki beklentileriniz, biraz statünüzle ilgili konular, gelecek hedefleriniz, belki aile içerisindeki sorumluluklar, ailevi ilişkiler ve aileyle ilgili temalar, mücadele alanları devam edecek aslında 11 Nisan'a kadar olan süreçte. Ve Güneş ayın 18'inden sonra Balık burcuna yerleşiyor. Merkür de 14'ünde Balık burcuna yerleşiyor. Bu ne demek? 6. evinize doğru ayın ikinci yarısında daha fazla böyle bir enerji akışı var. Kuzey düğüm zaten balığa yerleşti. Neptün ile birlikte ayın genelinde böyle bir kuzey düğümde Neptün görüyoruz. Aslında bu size şunu işaret ediyor. Biraz daha mesleki konularda, kariyer konularında daha idealist, daha hayalperest olabileceğiniz bir dönemdesiniz. Hedefleri büyütme zamanı, vizyonunuzun gelişme dönemi. Dolayısıyla hayal kurabilirsiniz. Tabii bu hayalleri kurarken de gerçeklerle de iyi bir şekilde dengede tutmanız gerekiyor. Gerçekçi adımlar, temalar, efor sarf etmeniz, emek harcamanız, altyapısını da iyi oluşturmanız lazım bu hayalleri, vizyonları ortaya koyarken. Bununla birlikte biraz sağlığınız, alışkanlıklarınız, işte evcil hayvanlarınızla ilgili konular, yanınızda çalışan, hizmet aldığınız kişilerle ilişkileriniz filan, yardımlaşma temaları filan buralarda biraz ayın ikinci yarısından sonra özellikle ön plana çıkabilir. Ve 28 Şubat'ta Balık burcunun 9 derecesinde yeni ay var. Bu yeni ay aslında büyük oranda Mart ayında etkilerini gösterecek. Bu size iş konularında yeni bir perspektif olabilir. Henüz çalışmıyorsanız bir işe başlama, bir mesleki alanda bir karar vermeniz mümkün. Ya da çalışıyorsanız çalışma ortamlarınızda yenilikler, düzenlemeler olabilir. İşte bir yardımcı alabilirsiniz, bir asistan arıyorsanız çalışmalarınızda ya da ev ortamınızda hani bu yardımcıyı bulmanız, biraz destek almanız mümkün. Evcil hayvan sahibi olabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili bazı önemli yenilikler olabilir. Diyete başlamak gibi, spora başlamak gibi, beslenme programınızda değişiklikler yapmak gibi konular daha fazla gündeminizde olabilir. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle değişken burçlar, Balık, Başak, İkizler ve Yay 9 derece ve yakınlarında gezegenleriniz bulunuyor mu? Eğer bulunuyorsa tabii ki bu yeni ay sizin için biraz daha etkili olabilir. Aslında bu yeni ayda Mart ayında daha fazla gündemlerimiz olacak. Çünkü Mart ayı önemli, tutulmalar var, işte retrolar var ki yönetici gezegeniniz Venüs de retroya geçecek Mart ayında. Mart ayı bu anlamda önemli. Özellikle bu Şubat'ın son döneminde hayatınızda oluşan konular biraz Mart ayında gözden geçirmenizi gerektirecek. O yüzden çok da fazla hızlı hareket etmemek, biraz akışta kalmak, tefekkür içinde olmak, şartları şöyle bir gözlemlemek sizin için çok daha önemli olabilir. Yani hayatın daha böyle manevi yönlerine, ruhsal yönlerine çekilebilirsiniz ya da kişisel anlamda biraz daha kendinizi besleyecek, yaratıcılığınızı arttıracak, yeteneklerinizi değerlendirebileceğiniz aktiviteleri hayatınıza daha fazla katmaya başlayabilirsiniz sevgili teraziler. Hepinize sağlıklı ve güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın.